Herkes, herkese merhaba arkadaşlar, ben Tunç Gamer. Bugün sizlerle beraber Super Bear Adventure kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunu falan bitirmiştik fakat hala yapmadığımız birkaç şey var demişsiniz. Neler var bilmiyorum. Ve karakterimi birazcık daha özelleştirmek istiyorum. Çok kötü bir karakter sahip. Böyle bir sürü şey var. Güzel. Kayara kapatayım. Göbeği çıkartmak istiyorum ya. Tabii ki. Ve tarz. Hoppa. Ah. Bir şey yok. Neyse arkadaşlar. sekize sekiz. Arkadaşlar yani orada her şey nasıl olmaz? Neyse arkadaşlar, bu bölümde ne yapacağız söyleyeyim mi? Bu bölümde arkadaşlar köstebekler yerine doğru gideceğiz. Yani Super Bear artık madenlere iniyor. Ve başlıyoruz. Direkt galiba artık anlayacaksınız. Nereye gittiğimi. Biliyorum, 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 biliyorum. Hadi bakalım. Buradaki boss'u biz hiç yenmemiştik. Büyük ihtimalle. Evet, hiç yenmemişiz. Yenelim arkadaşlar hızlıca. Bu arada şunu da bir açalım. Tamam. Tek kurtaracağım kanka. Bekle. Geldi bizim. Ah. Hadi bakalım bir daha. Bir daha.
Hayır, bir canım kaldı. Şu. Hadi. Hadi. Yes. Yendik arkadaşlar. Kolaydı bence. Gördüğünüz gibi orayı. Çayı da kurtaralım, sonra şu madenlere doğru bir gidelim. Ah. Devam ediyoruz. Reklam geldiği zaman arkadaşlar kaydı durduruyorum. Sonra reklamı kapatınca ben tekrar kayda yeniden oynattırıyorum. Bu sayede hep siz sıkılmıyorsunuz. Bakın. Krala geldi. Hoppa. Uh. İnşallah burayı tekte geçebilirim. Cidden çok zor. İlk yer. Boss boss yok arkadaşlar da yani çok zor. Şurası çok zor. Burası çok zor. Evet. Tekte geçmişliğim olmuştu birkaç kere. Hayır, tekte geçemedim. Arkadaşlar olmadı. Bir daha. Amacımız tüm kardan adamları devirmek bu arada. Söylemeyi unuttum. Bu hepten olmadı. Bu hepten olmadı ya. Bu, bu hepten olmadı. Sadece üç tane mi? Bunlar sayılmıyor. Bakın arkadaşlar, bunları kıramayınca bir sıkıntı yok. Bunları böyle tekrar kırabiliyorum da. Da devamı yani. Hadi gidiyor. Bismillah. O kutuyu açacağım.
Hadi, hadi. Geçtik. Şimdi arkadaşlar onu da şöyle kıralım. Geri dönelim ve sandığımızı açalım. İşte gördüğünüz gibi kardan kafası. Dur bir daha alamaz, bir tek kaldı. Buraya gerek yok tekrar. Harika bir kostüm yapacağım arkadaşlar. Bu arada videonun sonunda hemen oradayız. Ondan dolayı sakın videoyu kapatmayın. Tamam yapboz arkadaşlar orada. Bekleyin siz. Şöyle. Şu şöyle alıp şuraya koyalım. Daha bakın unutkan köstebeğin evine geldik. Bu yapboz. Alıyorum hemen bunu. Arkadaşlar. Buraya koyuyorum. Sonra bakın orada yapbozdan sonra gördüğünüz gibi yıldız var. Yıldız hemen şurada zaten. Bak. Bu yüzden arkadaşlar konsoldan oynamak lazım. Ya cidden mobilde çok zor. Kardeşim. Ha almışım. Gel, gel sen bende gel gel gel. Yerleştir şuraya. Oh be. Sonra arkadaşlar üçgen geliyor. Yuvarlağı da gördüm zaten şurada. Yuvarlağı da alıyorum. Sesini şuraya koyuyorum. Ve son olarak kare kalıyor. Kareyi de alıyorum. yüz elli altın toplamamız lazım ve tüm kutuları açmamız lazım. Ve sonuçta da buraya koyuyoruz. Böyle dizdik. Aç. Ah Hepsi oldu. Oh, oh. Gördüğünüz gibi artık burası açıldı. Bu kutuyu önceden açıktı çünkü bizde şu emoji vardı önceden. Nerede o? Evet, bu, buranın yaratıkları kolaydı. Bunlar da bir şey olmuyor şu anlık. Ah, neyse. Neden deliyorsam olacağını biliyorum. Arkadaşlar devam edelim o zaman. Kocaman köstebek var burada. Gördüm hatta az önce yanımızdaydı. Fena iyi görüyorum ben. Şimdi abicim sen şöyle şuranın üstüne çıkalım. Hop hop. Ah. Paraları al. Şurayı aç. Şuradaki paraları al. Şurayı da aç. Arkadaşlar şuradaki paraları da al. Şurayı aç. Gördüğünüz gibi burada işimiz halloldu. Hayır. Arkadaşlar özelliğimiz. Sen ne mi çıktın? Bana bir şey mi dedin? Of arkadaşlar çok sıkıcı. Vallahi ben atladım yani. Bildiğini atladım. Çok sıkıcıydı. Evet şimdi açalım burayı da. Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Kışlık mont. Kışlık başlığı da almıştık. Miydik? Yok almamıştık ama sonraki kutudan büyük ihtimalle çıkacak. Allahu Ekber Bismillah. Gel. Onu Oh. Arkadaşlar sakallı adamı çekmeye devam edeyim mi? Yorumlara yazın da. Bu arada tatil başladı. Yani tatil başladı. Nasıl geçti bu arada bir haftaya kadar? İyi mi geçti, kötü geçti, yorumlara yazın. Bu vagonu neden alıyorum? Buraya koyuyorum. Sonra sen gel bakayım diyorum. Gelecek o geri buradan. Yes. İşte başınıza. Eh dur, para. Para. O para benim. Ya. Hayır. Hop. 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 Yes. Bunlar hala gidip gidip duruyor ya. Onlar orada oynuyor. Lütfen düşme. Lütfen tamam. Oh düşmedik. Yer var mı? Yokmuş, iyi bari. Şu anda umurumda değil, geçtim. Hemen şimdi şuradan şöyle. Bak buradan. Oraya atlamıyorum ya. Ya. Böyle bir de delireceğim. Ya. Oraya nasıl çıkacağız? Aa, dur, parası almışız zaten. Sıkıntı yok. Zaten size arkadaşlar kestirmeyi göstereyim ben. Ee. Hmm. Bunu alayım ben. yüz elli para toplamaya çalışıyorum çünkü. Tamam, burası boş. Buraya da gelmişiz zaten.
Hayır. Ya ama ya. Oraya kadar da gelmiştim. Ya oraya kadar gelmiştim. Ya. Neden? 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 Arkadaşlar. Hadi. Nasıl? Bak orayı tutmuyor ya. Ya delireceğim ya. Sonunda. Ya yeter ya. Delireceğim ama ya. Atlamıyor oraya ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Yemin ediyorum buraya on altı dakikadır uğraşıyorum. Geçtim sonunda ya. Oh be. Vay içime atladı. Bakın. Hop. Hoppa. Kolaydı. Arkadaşlar şimdi amacımız karşıya doğru geçmek olacak. Yani arkadaşlar hiçbir fikrim yok. Çifte zıplayışla oraya geçebilir miyim? Acaba çifte. Hop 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 hop. Yok. Şurada. Şurada. Şöyle oluyordu. Bak olacak. Oldu. Daha, daha yüksek taşlar. Yemin ediyorum bitirmeme az kaldı şu madenleri.
Yok, oradan hiç olmaz. Tutun. Yok, olmuyor. Çok yüksek bir taştan dene deneyeceğim. Şuradan deneyeceğim. Delireceğim. Delireceğim. Hayır. Ya. Bu oyunu yapan kişiye lanet olsun. Arkadaşlar sonunda geçtim. Şurayı. Arkadaşlar şimdi şuradan şu destekle şöyle çıkarız. Şurası basit yani. Burası çok da zor değil. Aha. Geldi benim kral.
Hepsinden çok kaybetmedim. Suya düşmeyeyim ya. Ya ben neden oraya atlayamıyorum ya? Delireceğim ya. Bu kadar da çabuk delireceğim. Ver. Bismillah. Hayır. Hayır. Delireceğim. Nasıl? Ya orada nasıl ölebilirim ya? Daha oradan oraya atlayamıyorsam ben ne olayım ya? Abi yemin ediyorum bu dünyanın en zor oyunu ya. Ya ben tabletten oynarken bu kadar sinirlenmiyorum ya. Yani ekran çok küçük olduğu için mi ki? Yo. Hadi. Hadi. Yes, geçtim. Oh be. Bakın arkadaşlar, onlar tuzak. yirmi üç dakika oldu şu an hala kayıttayım. Allah'ıma şükürler olsun, bitti. Vallahi bitti bu arada. Söylemiştim burası size tuzak diye yanlışlıkla düştüm. Neyse, burada gelirken zaten bayağı fazla bir parkur yaptık ya. Bunlardan sonrası kolay. Para almak için yap. Böyle. Hepsi bir küçük küçük para için. Ya burada yüz elli olmazsa ben şok.
Olmadı. Kaç para eksik? Üç para eksik ya. Ah, bitti. Köstebek almak istiyorum. Eğlenmedim sizlerle ya. Ne biçim parkur yapıyorsunuz ya siz. Nereye uçtum ya? Arkadaşlar. Bitti, Allah'ıma şükürler olsun, bitti. Şimdi arkadaşlar son kez şu karakteri yapacağım. Madenci şapkasını takacağım. Madenci mantarasını takacağım. Ayı olarak bir şey takmayacağım. Madenci gözlüğünü de takacağım. Şika'ya da elde şöyle bir kazma vereceğim. Oh, oh. Let's go. Arkadaşlar bildim. Madene uygun bir kos. Arkadaşlar bu burada online yeri var bir gün. Yani online oynayabiliriz. Tabii yorumlara yazmanız lazım. Arkadaşlar. Hoppa. E, umarım arkadaşlar eğlenmişsinizdir. Videoyu umarım like atarsanız çok sevinirim. Çünkü kaç saattir uğraşıyorum. Son kez bir şey alacağım. Şunu almadan hiçbir yere gitmem. Gayet kutuları. on tane geliyor. Fena değildi. Şimdi ikinci açık. İki değil. Vakit. Şöyle ayı level bir. Sakal. Haydut maskesi. Başka bir şey söylüyorum. Neyse ben zaten karakterden memnunum. Neden açtıysam. Hatta bakın arkadaşlar bir kere online oynarsak. Bakın size göstermiştim videoda. Gördüğünüz gibi burada sizlerle birlikte futbol oynayabiliriz. Neyse ben videoyu bitireceğim. Sonra ben burada bir güzel futbol oynarım. Neyse görüşürüz. Bye bye.